Ay kızım.
Ne? <laughs> Ne yaptın? <laughs> Olsun, olur. Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Bahçemizin neredeyse belleme işini bitirdim. Ee, evet, kıvırcıkları göstereyim. Kıvırcıklar coşmuş halinde. Bunlar sağ olsun komşumuz fidesini vermişti. Bayağı çok vermişti ama bu kadar tutturabildik. İlaç atmadan olmuyor. Dünya kadar sümük böcek mevcut. Bunları atmayınca bir tane yenilecek bir şey bırakmıyor bunlar ne yazık ki. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kısmetse ben bunları Kasım ayında buraya fidelemiştim. Belki videolarda görmüşsünüzdür. Şu erik ağacı vardı, kurumuş erik ağacı. Onu çıkarttım. Buraya fidelemiştim. Ancak geliştiler. Bugün bu pırasanın dikimini yapacağız. Şimdi pırasa diye ilk defa ben bu sene dikeceğim. Bunda birkaç tane ince ayrıntı söz konusu. Şu ufakta göstereyim. Birincisi bu köklerini alıyoruz. Böyle. Buna sakal alma deniyor. Ve buradan da şöyle yeşilini kopartıp bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Hepsini böyle yapacağız. Yani toplu halde. Yukarıda şu yeşilini şöyle göstereyim. Yeşilini şuradan kesip altında bütün sakallarını, şu köklerini alabildiğimizi alacağız ki gelişimine gitsin. Bunlara şimdi öyle bir yer yapmam lazım ki buraya biber, domates, salatalık haliyle yapacağız. Hiçbirisinin birisine zarar vermemesi gerekecek. O yüzden düzenlemeyi ona göre yapmam lazım. Şurada bir yol gibi bir şey bırakmıştım ama yolu bu tam dipten bırakıp bırakmama konusunda kararsızım. Pırasaları hiçbir bitkinin birbirine zarar vermeyecek bir yere ayarlayıp oraya kısmetse bugün toprakta buluşturmam lazım. Allah nasip ederse de iki ay sonra yemelik kıvama Mayıs, Mayıs, Mayıs on beş, Mayıs yirmi gibi gelecektir diye ümit ediyorum. Hadi kolay gelsin, işimize başlayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Koydun mu şuraya? Eve girmek istiyor.
Ha, aynen ya, aşağıda yeşillik var.
Kıvırcıklar ne güzel olmuşlar.
Ama en son diktiklerimiz hep şey yemiş, sümük böcekler.
İlaç dökseydin ya.
Şimdi ıspan e, şimdi pırasalarımız için e, ba bahçemizi düzenliyoruz.
Ya zehir dökmedim, kül döktüm. Aynen, buraya dikeceğiz var ya insan.
Evet, şuraya dökeceğiz.
İyice gübreli toprakta oldu.
Çok eğri ama burası.
Çok çok eğri işte, nasıl olacak bilmiyorum. Düzeltmeye çalıştım ama bayağı.
Karı kaçacaksın.
Evet.
Ha?
Karı kaçacaksın.
Böyle böyle açacağım.
Baksana.
Öyle olmaz lan.
Ama bu sefer sulama sıkıntı ha.
Baksana. Böyle bur burası büyük, burası küçük.
Salma su mu suluyorsun sanki? Böyle böyle açacaksın.
Ya ben de yan yan açtım ama hortum sulama sıkıntı oluyor bu sefer.
Niye açılmaz?
Normalde öyle açtım geçen sene, böyle yan yan açtım.
Tamam böyle açılır. Yukarıdan aşağı açılmaz ki.
E, hortumdan sulayacaksın ki işte böyle burada buradan tutacaksın.
Akma su değil ki sen yukarıdan aşağı sulayacaksın.
<laughs> Bence çok kolay.
Aha şirinler ötüyor Ensar.
Şunlar burada mı? Şurada mılar şunlar?
Ha?
Hı hı.
Şurada.
Karşıda öte geçedi.
Ha. Şunlar mı var orada?
Evet.
Kimin sülünü ki onlar?
Askeriyenin.
Ee, askeri neden sülün tutsun ki?
Bir de demek ki besledi, saldı oraya sonradan.
Tamam yani askeri neden onu tutsun ki? Yiyecekler mi sülünü?
Yok babacığım.
O zaman neden tutuyorlar?
Tutmuyorlar babaannem, kaç senedir orada çoğalıyorlar.
Çoğalıyor.
Yani çoğalıyor.
Birisi salmış herhalde veyahut da bir yerden geldi. Buralar şey ya, müsait ya.
Hmm.
Orman olduğu için kimse görmüyor, saklanıyorlar.
Şu orman değil ha. Şu şurada teller var. O askerlerin tellerinde değiller mi?
Yok, içeride buradalar.
Ha. Burada kıvırcıklarımız var.
Buradan şöyle karşı bir dakika şöyle belleyeyim de.
Şurada da şurada da ektiğimiz ıspanaklar var.
Ağaç var ya.
Ay pırasalar var.
Ispanak mı? Pırasa. Bunlar ne?
E, lahana.
Lahanalar tohum çıkarmış.
Mor lahana.
Bunlar?
Bunlar da kıvırcık ve şey marul.
Marul.
Marul değil marul.
Marul.
Üstünde şey yok. Neydi? Kesim e, ağanın şeyine koyulan. Şapkası yok ağanın. Normal ha. Şurada, şuradaki
Bak çiçekler de açıyor Ensar. Susam çiçekleri.
susam mı?
Evet, onlar susam.
Susmak için mi aldık?
Ha?
Susmak için mi aldık?
Adı susam.
Yani susam.
Çiçeğin ismi Susam Ali Ensar.
<laughs>
<laughs> Çok mu komik?
ee, çok komik. Neden böyle yapıyorsun ki ben yani?
Babacığım belliyoruz.
Böyle yani, yani yukarı yani bu kadar da yani bu kadar da bellemek olmaz ki.
Tamam babacığım, her tarafa değişik değişik şeyler dikeceğiz.
Tamam. O zaman ayır, çitle ayır. Yani mesela şuradan şuraya pırasa dikeceğim ben. Şurada.
Ensar ne olmuş? Senin amcanın terlikleri iyi gelmeye başlamışsın.
Sinan diyorum.
Çıkan çöpe bak. Dört çuval.
Dört çuval çöp mü çıktı? Nasıl bir şey?
Şurayı temizleyelim de balçık gibi oldu.
Şu burada <laughs> burası koltuk gibi bence.
Tamam. Şimdi şurayı da şimdi yolumuzu yolumuzu açalım şimdi şuradan.
<laughs>
Şuradan kürek alayım ben de.
Şu asma güzelmiş. Bak bizim şeye benziyor.
O asma şey. Esra'nın annesinin verdiği asma.
Hiç ona benzemiyor.
O ya.
Allah Allah.
Yukarıdan çıkarttım, aşağı diktim ben.
Ha.
Sanki çavuş üzümüne benziyor.
Değil değil.
Ha. Ya biraz daha aç şurayı.
Şuraya mı?
Ha.
Oraya dikmeyeceğim ki ben.
Şuraya dikmeyeceğim mi?
Şu yukarı dikeceğim.
Buraya dikecek.
Tamam aç o yolunu bir kere. Şu ayağının yanına at. Aşağı atma bak ayağının arkasına, arka, arkaya. Aşağı, veri hemen. Şuraya ne? Şurası şey şurayı.
Sen eve gitmeyecek miydin babaanne?
Gideceğim de bu babana tarif ediyorum. Böyle tarif etmek güzel oluyormuş. Çalışmak.
Aynen.
Çalışmadan tarif etmek çok güzel oluyormuş. Babam bilmiyor ya.
He.
Ali acemi ya baban.
Aynen babacığım.
He evet.
Biz köyden öğrenip öğrenip gelip burada babana anlatıyoruz.
He on beş on beş yıl
He he.
Tam bir çakma var ya.
veterinerde çalıştı.
He?
He, on beş yıl veteriner çalıştı. Yani burada da çalıştı.
Veteriner ayrı, bahçe işi ayrı. Ali Ensar.
Olsun.
Biz veteriner işini, biz veteriner işini biliyor muyuz?
Ama hayvan var. E, bilmiyorsunuz.
Bilmiyoruz. Tamam, o da bahçe işini yeni öğreniyor.
Ne yenisi?
Bunun üstünü düzlemeye gerek var mı? Pırasa.
Şuraya şuraya koy bak, şuraya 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 koy.
Böyle düzleyeyim mi diyorsun öyle?
Öyle düzleme değil. Elinden şöyle üstünü şeyden çek. Ondan sonra diki diki ver.
Ne?
Ee, üstünü tezeklerini.
Öyle epey, epey olmasın ha. Şöyle düzle biraz.
Ya buraya şey yapacağım. Şimdi pırasa mayıs'a çıkar ya. Buraya tırmık mı?
Şeyin yok mu? He.
Var orada.
Tırmığı şöyle çek biraz. Ona doğru.
Ne?
Hı.
Şu yukarıdaki tırmığı getirebilirim.
Yok onun, onun sapı güzeldi. Gel bak bunu anlatayım nasıl.
Ya şunları eğseydin bari şöyle biraz.
Bak Ali Ensar buna ne önemli biliyor musun? Pırasayı göster. Bak arkadaşlar. Şimdi bu dibinin bu saçaklarını alıyoruz. Böyle. Buradan da böyle pırasayı üst dur. Ellerimizi çıkartalım. Üstten de böyle yeşil kısmını alıyoruz. Böyle dikeceğiz bu pırasayı. Yoksa başka türlü tutmaz. Ben mis gibi pırasa koktu. Hepsini aynı hizada yapalım. Altın yeşilliklerini aldık.
E, bunların şimdi bunları ne yapacağız?
Bunlar ne? Onlar dikmeyeceğiz. Onları, onları hayvanlara vereceğiz.
Yani
Bak bunu, bunun fidesi böyle olur. Şu beyaz kısımlar ne kadar derin dikersen beyaz o kadar çok olur.
burada dikeceğimiz pırasalar var.
Bu pırasaların fideleri bunlar.
Evet, pırasaların fideleri var.
Bak bunların kökleri bu kadar değil.
Bunları da
Üç gündür suda bunlar.
ha, evet bayağı böyle uzun şeyler var.
Nasıl şey yapmış? Aynen. Bak oraya bak göster bak babaannene. Oraya.
Gördün mü?
Aynen öyle yapacaktım zaten.
Oo, ne güzel olmuş.
Oo.
Sen eve gitmeyecek misin?
Ya babana yardım edin.
Gideceğim, gidiyorum.
Niye eve göndermeye çalışıyorsun?
Gidiyorum. Biraz daha düzleyebilirsin şöyle.
Aynen.
Zaten ne kadar çok var. Şöyle bir sıra. Üst sıra dik.
Yok be bayağı çok var.
Tamam üst sıra yeter.
Aynen.
Sanki bunlar daha az, bunlar daha çok gibi.
Sen üst sıra.
E, yeşil daha çok şimdi.
Elinden niye zedeliyorsun ki? Bıçakla yapılır o Mustafa.
Yok be.
Kökleri zedeliyorsun.
Ya.
Yok be. Teyzeden burada bir şey olmaz.
Yani olur mu canım? Bize köklerini zedeliyorsun.
E, bu kökler ne olacak ki?
Burada bıçağım vardı. Nereye gitti?
Ağaçta kökler önemlidir. Bunlar da ağaç türünden.
Yok dipleri zedeleniyor.
Türünden olur.
Tutar tutar.
Girsin mi koyunlar?
Şey soğan gibi koktu.
Girsin bari. Şu, şunları da ver de önlerine. Dur bekle bir dakika. Şu, şuna yeşillerimi çıkartayım.
Yeşil koyun, yeşil soğan gibi koktu. Yeşil soğan.
Değil mi? Yeşil soğan gibi koktu. Taze soğan gibi. Aynı familyadan. Soğan da böyle dikiliyor Ali Ensar.
Aa, so, soğanın bu şeyleri yok ki.
Aynen ben bilmiyordum.
Babam bilmiyordu, öğrendi.
Aynen.
Ne zaman öğrendi?
Bu sene.
Bu sene.
Ben bilmiyordum çünkü bak babaannenin gönderdiği soğanları böyle böyle diktim. Tutmadı çoğu. Şimdi ne yapıyoruz?
Bu tarafa doğru gitsinler ya, gelsinler.
Gelsinler tamam. At onları sen yemin içine. Girer onlar. Köküne.
Kapı açık mı kalsın?
Açık kalsın madem girer o. Ağlarsa bana yem veririm. Bağırırsa.
<laughs> Bebek gibi ağlıyor.
Aynen bıçak olsa daha iyi olurdu. Bıçağımız vardı aslında ama yukarıdan almaya üşendim.
De üşeniyorum ki. Ya bıçakla nasıl olacak ki? Böyle bunu şey yapacak.
Bakın arkadaşlar böyle iyice şey yaptık. Allah kısmet ederse iki ay sonra yemelik olur.
Köklerini çıkarttık.
Gibime geliyor.
E bunlar yenmez mi şu an?
O kopardığım yeşiller var, yeşillikler vardı ya. Yenirmiş bak babaannen öyle dedi. Hayvana ver dedim ya.
Ha?
Yeşil yiyebilirmişiz.
Ye yiyebilir miyiz yani şimdi? Ha. Sonra zehirleniriz.
Ya niye zehirleniyorum babacığım bundan?
<laughs> E o zaman da ona bakarsan da ağacın üst yapraklarını yiyebiliriz.
Her ağaç yenmiyor işte.
Ha. Yeniyor mu yaprağı ağacın?
E, dutunkini yiyebilirsin. Dutun yaprağından dolma bile yapıyorlar.
E, onun da üzümün yaprağını da dolma yapıyorlar ona <laughs> bakarsan.
Evet. Bak bunları hiç sümük böcek yemiyordu. Bunun tadı acı geliyor herhalde.
Acı mı?
Bak koştura koştura geliyor bak koyun. İlk ona, ona çan taktık ha.
Aha.
Gel. Gel kızım. Gel kızım.
Gidiyor.
Neyse onun önüne otunu koyalım. Biz rahat rahat iş yapalım. Gideyim ben otunu vereyim geleyim babacığım, tamam.
Şimdi e, bu bu e, pırasaların şu köklerini aldık. E, diğer şeyleri de koyunlara verdik. E, uzun yeşillerini.
Uzun yeşillerine. Bunları böyle şimdi dikeceğiz kısmetse.
Şimdi dikeceğiz bunu pırasaları.
Hadi bismillah. Başlayalım. Bak bunlar iki, iki çeşit dikim var. Ya bak böyle kazıyorsun, böyle yatırıyorsun, üzerine kapatıyorsun. Tamam mı? Ama öyle yapmayacağım. Ben böyle tek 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 fideleyeceğim. Ne kadar derin yaparsak o kadar iyi.
Burada daha önce bizim gübre yatağımız vardı.
Aa, evet. Şimdi gübre burada.
Gübreyi yukarı çektik.
Kocaman.
Güzel, çok güzel olmuş. Onu baharda kullanacağız.
Şimdi arkadaşlar biz e, şeylerimizi dikiyoruz. E, pırasalarımızı di- e, dikeceğiz. E, e, evet.
Ondan sonra can suyu vereceğiz.
Sonra güneşte bekleyecekler. Sonra olacak pırasalarımız. Şimdi biz bütün pırasaları dikelim. Sonra bütün pırasaları diktiğimizde gösterelim size.